Merhabalar. Bünyesinde satış gerçekleştirmek istediğiniz pazar yerinin karşınıza çıkarabileceği bütün maliyetleri hesaplamak ve gerçekten elde edeceğiniz brüt karı bulabilmek, zarar etmeden e-ticaret yapabilmenizi sağlar. Bu nedenle satışı gerçekleştirilen ürünün bütün tedarik sürecinden alıcıya ulaştığı noktaya kadar gerçekleştirilecek organizasyonunda oluşabilecek maliyetleri hesaplamak gerekir. Buna bağlı olarak platformun gerçek maliyetlerinin hedef pazarla uyumlu ürünler satışa sunarken sertifika, paketleme, ambalaj ve benzeri gibi ek maliyetlerin, ürünün müşteriye ulaştırılması aşamasında doğabilecek depolama, nakliye, kargo, iade ve benzeri gibi işlemlerden oluşabilecek maliyetlerin, satışa sunulan ürün başına dönüşümün yani pazarlama faaliyetlerinin ürün bazında hesaplarını yapabiliyor olmanız gerekir. Özellikle Amazon gibi e-ticaret pazar yerlerinde platform maliyet hesabı yaparken şu kalemleri birer birer hesaplamak, hatta bir Excel dosyası hazırlamak tavsiyemiz olacaktır. 1. Perakende satış fiyatı. 2. KDV. 3. Pazar komisyonu. 4. Fulfillment hizmet bedeli. 5. Platform reklam maliyetleri. 6. Depolama hizmet gideri. 7. Depoya nakliye bedeli. 8. Ürün üretim maliyeti. 9. Kâr marjı. Bu gibi videolarımızın devamı için bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.